Sporcuları taşıyan minibüs kaza yaptı, bir ağır yedi kişi yaralandı. İstanbul'dan Antalya'ya Spor Toto Türkiye Yürüyüş Şampiyonası'na giden İstanbul Kemahspor atletizm sporcularını taşıyan minibüs Burdur'da kaza yaptı. Yaralılar Burdur Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Durumu ağır olan bir sporcu Isparta Süleyman Demirel Hastanesi'ne sevk edildi. Kaza haberini alan İstanbul Kemahspor Başkanı Hüseyin Çakmaktaş ve yöneticiler Isparta'ya giderek ağır yaralı sporcuyu yalnız bırakmadılar. Kazayla ilgili açıklama yapan İstanbul Kemahspor yöneticisi Şenel Kartal, yedi sporcunun taburcu olduğunu, durumu ağır olan sporcunun ise hastanede tedavisinin sürdüğünü söyledi.
Antalya'ya Spor Toto Yürüyüş Kupası'na ve ayrıca Türkiye milli takımına seçmeler için yola çıkmış olan Kemah Spor Derneği e, kulübümüze ait araç e, trafik kazası geçirmiştir bildiğiniz gibi. Sporcularımızdan yedi tanesinin sağlık durumu iyi, İstanbul'a gönderdik. Bir tane Şevval isimli kızımız burada acil e, bölümünde beyin kanama teşhisiyle yatmaktadır. Sizlerden ricamız dualarınızı eksik etmeyin. Arayıp soran herkese teşekkür ediyoruz.